Fedakarlıktan bahsetmen çok iyi oldu çünkü şu an dünyanın geneline baktığımızda e, yani şimdi Didem de söyledi, komşunun komşusuna yardım etmesi mantığıyla aslında baksak dünyada aç olan, fakir olan, e, yoksul olan kimse kalmaz. Şimdi geçen gün Birleşmiş Milletler raporu vardı biliyorsunuz. Açlıkla mücadelede bazı fikirler öne sürdü. Dedi ki e, böcek ve karınca yesinler dedi. E, açlıktan ölmemeleri için bakın, yani çözüme bakın. E, bu çözümü kendileri uygulamaya çalışsalar böyle bir şeyden kendileri rahat ederler mi? Aç olsalar.
Hocamız da çok güzel cevap verdi zaten.
Hocamız çok güzel cevap verdi. Ben o şekilde söyleyemiyorum şu an. Kardeşlerimiz biliyorlardır cevabını inşallah. E, hocamızın zaten söylemesi çok güzel ve tam e, yerine oturtacak şekilde, yani cevabını verecek şekilde oluyordu. İnşallah şimdi açlıkla mücadeleye baktığımızda bakın genel bakıyoruz. Afrika'da, Güney e, Amerika'da, e, Asya'da ve biliyorsunuz Afrika kıtasının e, Avrupa ülkeleri de dahil şu an artık yeni ekonomik krizle birlikte toplam iki milyar insan açlıkla mücadele ediyor. Son ekonomik krizle birlikte Avrupa, Amerika buna dahil oldular. yedi milyar insanı düşündüğünüzde bakın iki milyar insan az değil bu ki çoğu beş yaşın altındaki çocuklardan oluşuyor. İşte burada Kuran ahlakının uygulanmasının ne kadar gerekli olduğunu görüyoruz. Kuran ahlakı uygulansa böyle bir şey olur mu? Açlıkla mücadele diye bir konu kalmaz zaten en başta. Bakın şöyle bir istatistiklere bakacak olursak, Somali bildiğimiz gibi zaten açlıkla mücadele eden ülkelerin önünde geliyor ki Müslüman bir ülke bakın. İşte İttihat İslam'ın önemi burada da yeniden ortaya çıkıyor. İttihat İslam olsa Somali'de aç bir tane çocuk kalır mı? Mümkün değil. Yani Müslümanlar birlik olsa böyle bir şeyin olması zaten baştan mümkün değil. Bakın iki bin on iki bin on iki yılları arasında sadece Somali'de iki yüz elli binden fazla kişi açlık krizi nedeniyle hayatını kaybediyor. iki yüz elli bin sadece iki yılda ve çoğu da çocuklardan oluşuyor. Somali halkının ayrıca biliyorsunuz yüzde dört nokta altısı kuraklık ve yetersiz beslenme sonucu da hayatını kaybetti. Yemen'e gidiyoruz. Yemen'de e, gene açlıkla mücadele eden ülkelerden bir tanesi. Kongo, Kuzey Kore aynı şekilde bu ülkelerin içerisinde. Bakın Birleşmiş Milletler'in iki bin on iki raporuna göre dünyada dört çocuktan biri yetersiz besleniyor. dört çocuktan biri, yani bu gerçekten çok büyük bir oran. Saatte üç yüz, yılda yaklaşık iki milyon çocuk açlıktan ölüyor. Bakın bütün yıl boyunca şu an bizim sohbetimiz bir saatin sonunda üç yüz çocuk hayatını kaybetmiş oluyor. Bir yıl boyunca iki milyon çocuk, gerçekten rakam çok büyük. O yüzden ciddi bir sorun bu. Yani alışılagelip de her yıl nasılsa açlık var, işte bu konuşmalarda bunu biraz bahsedelim sonra unuturuz diye e, geçip gidecek bir şey değil bu. Gerçekten çözüm bulunması gereken bir sorun. Ama teker teker tabii ki bütün sorunlara çözüm bulmak değil de genel İttihat İslam'ın oluşmasıyla temelden çözüm almak hocamızın hep gösterdiği yol olarak gerçekten çok dikkat çekiyor ve çok önemli. Bakın Almanya'ya gidiyoruz. Orada yılda kişi başına seksen iki kilo gıda maddesi çöpe atılıyor. Şimdi burada işte israfın ne kadar tehlikeli olduğunu görüyoruz tabii.
Kişi başına. Kişi başına. Evet.
Yılda seksen iki kilo e, yiyeceği çöpe atıyorlar. İsraf oluyor yani.
Bakın israfın gene ne kadar önemli olduğuna ve nasıl Allah'ın Kur'an'da dikkat çekmesinin önemini bir kez daha görüyoruz. Ne kadar önemli israf edilmemesi yiyeceğin. Bakın e, Guardian gazetesinin haberine göre Amerika Birleşik Devletleri'nde ve İngiltere'de her yıl çöpe atılan yiyecekler, yiyeceklerle bir milyardan fazla insan, yani şu an dünyada yetersiz beslenen nüfusun tümü yaklaşık olarak diyebiliriz, doyurulabiliyor.
Bir de yani Amerika'nın kendi içinde bile zaten sekiz kişiden bir tanesi e, açlık sınırında yaşıyor.
Hı hı.
E, fakirlik sınırında yaşıyor. Yani ve o kişilere hepsine devlet bakıyor.
Hı hı.
Ama öbür tarafta çok fazlası olan bir insanı çöpe atıyor fazlasını.
Tabii ve o, o yiyeceklerle de yani yeterli dezenfekte ve e, yiyeceğin korunması sağlanabilse, çünkü yemekleri dokunulmuyor.
Çok değişik.
Yani restoranlarda mesela geliyor, hocamız hep anlatır. Onun korunması sağlanabilse birçok şekilde tabii bu e, yiyecek maddelerinde, fabrikalarda üretilen maddelerde çok detaylı düşünülürse daha da çok fazla çıkabilir. İsraf edilmediği takdirde demek ki bütün dünyadaki açlık sorunu ortadan kalkmış oluyor. Gene Kuran ahlakının uygulanmasının eksikliğini görmüş oluyoruz. Bakın sadece İngiltere'de yıllık gıda israfı yirmi milyar dolar. yirmi milyar dolarla zaten bütün dünyaya birçok aç ülkede, açlık sorunu yaşayan ülkeye çözüm bulunabilmesi tabii ki mümkün görüyoruz.
Çok yüksek. Çok fazla. Hayır, mesela Mısır'ın şu anda bütün sorunlarını ilk e, etapta çözmek için istediği fiyat beş milyar dolar.
Hı hı.
Yani o kadar bize yardım yapın, biz sorunlarımızı çözelim diyorlar. Ne kadar e, israf yani maşallah.
Tabii. Bakın İngiltere Makine Mühendisleri Odası bir araştırma yaptı bu yıl. E, diyorlar ki eğer e, dünyada üretilen gıda maddelerinin e, yaklaşık yarısı israf edilmese gene buna çözüm bulunacak. Yani bu açlık sorununa çözüm bulunacak. Üretim yapılıyor ama bir yandan da israf ediliyor. dört milyon ton, dört milyar ton pardon, e, gıda maddesi üretiliyor ve iki milyar ton da çöpe atılıyor. Bu çok büyük bir rakam. Gerçekten bir kontrol edilmesi gerekiyor. Allah ne diyor bize, bu nasıl kontrol edilecek diyor. Bakın şeytandan Allah'a sığınırım. Araf suresi otuz birinci ayetti. Yiyin, için ve israf etmeyin. Çünkü o israf edenleri sevmez diye Allah bildiriyor. Demek ki üretim yapılsın çok güzel ama onun kontrol mekanizması Allah korkusuyla olmadığı dışında bakın gördüğünüz gibi yapılamıyor.
Hı hı.
İşte bu da Kuran ahlakının yayılmasının ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Kuran ahlakı yayıldığında ne oluyor? Bu kontrol sağlanmış oluyor. İşte Kuran ahlakı dünyada temel olarak yayıldığında da, İttihat İslam oluştuğunda da zaten böyle bir e, dünyada yardım etmesi gereken insanlar e, bir araya geldiğinde böyle bir durum zaten ortadan kalkmış olacak Allah'ın izniyle. İşte temelinde bakın hep gene Allah kendi çözüm gösteriyor. Bunun dışında çözüm olmadığını görmüş oluyoruz.
İnşallah.